I need a weapon.
Bak. Cengo, yayında izleyici varsa bu onlara gelsin. Yayında izleyici varsa çek onlara gelsin.
Adam var la. İki kişi.
Benim
Aha. Baydı lan beni. Cover'dayım. Lan görmedi sandım.
benim fişek gelsin geleceğim. Şey,
Bomba mı? Abi ta- başka yerde adam şu yönde.
Enemies ahead! Enemies ahead!
fişek atıldı.
Lan bu adam nereden atıyor?
Dur bir dakika.
Nerede ya? Gördüm. Daha var mı adam var?
Enemies ahead!
Aa, canı yok. Soldakinin canı yok. Bak şu yönden gelecek biri.
Cengiz abi. Ben öldüm direkt abi. Kaç yedin acaba? Oğlum hala eksi gözükmüyor lan. Ben doksan dörtte ölüyorum. İki seviye gözüm
Ya.
Çocuk odasını hepsini almış gelmiş. Nasıl bir odaydı? Bunlar ihtiyaç fazlası gördükleriniz daha orada var mı? Gardırobu kadar kullandığı her şeyi onlara almak istedim.
Ay.
Üç tane, dört tane gömleği var ama altı tane, tane, altı tane, bir tane olandan da var. Bir tane aldım oradan. Hatta aldığımda pişman oldum. Keşke almasın. Bunları görünce bir odayı onu çok merak ediyorum.
Oh yeah.
Gonca Hanım'ın çocuk odası. Şimdi orada bir yatak var. Yatağın modern yatak çekmecesi var. Almış oraya.
Annem
Orada kıyafetleri de var.
nasıl koydum?
Hmm.
Daha ne cinsiyeti belli olmadan geldi bana kıyafetler.
Nasıl koydum ama ondaki kadın.
Eşimin arkadaşı tarafından.
Evet, yüz oldu.
Şimdi oğlunuz iki yaşında. Daha cinsiyeti yokken bunlar niye geldi?
Yemin
Bunlar da ihtiyaç.
mi?
Bir
Emir bu. Cengo kim?
Ben biliyorum.
Bakın biz
Alacaksan.
kullanılmamış için. Böyle şey görmedim.
Tamam,
Aa, Samet geldi. Samet geldi.
tamam mı?
Şimdi şöyle bir şey. E, çocuk
Emir.
çok market. Şimdi ben oğlumun küçüklük
Abi eşleşmeyi, eşleşmeyi niye kapatmıyorsun?
Unuttum vallahi, kusura bakma.
Seninle konuşan yok.
Ha? Araplar Kanton Ponçiki. Yallah Ponçiki Ponçiki.
Geliyor.
Seyara Ponçiki.
Ya he he. Aynen YouTuber'sın.
Enes
Ne oldu?
geldi.
Bir numara diyor ben YouTuber'ım. O Abuzer abi görünce YouTuber'lığı bırakır. Abuzer abinin hesabına.
R üç X mi? R üç X ben var ya. R üç X kim ya? Türkleri sevmeyen.
Babaları gelsin.
Projengo sen benim iki elli iki. Helal. Sen YouTuber mısın? Senin YouTube adın ne?
Ya YouTuber değil değil.
Enes.
He.
O hesap ne öyle be Abuzer abinin?
Aynen abi dehşet yükseltebilir sabah.
Bir kişi geldi, bir kişi geldi.
Tamam ben silah bulmadım.
I got supplies. I got supplies.
Adamı gördüm.
Info. Benim silahım yok. Info at.
Gözlem evinde. Po Lan gözlem evinde.
Arbaletle tek atacağım. Tamam da neresinde?
Benim arkandayım.
Headshot dedi gel, headshot dedi gel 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 gel.
Bekle beni, bekle beni. Bomba attı, dur.
Bomba attı bekle.
Taşla.
Çık.
Sen önden çık, silahın var. Atladı aşağı. Beril burada önümde.
Helal.
Beril dur bitirme. Konu kurban olayım bitirme.
Dur bekle. Öldürme, öldürme, öldürme.
Konuşalım. Aynen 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 konuşalım.
Konuşalım. Sesimiz geliyor mu? Kardeş.
Sesimiz geliyor mu? Sen niye bize atar gider yapıyorsun? Beril kafasına sıkma, kaskını alalım. Sen pompidin tadını Beril dur, arbalet şov yapayım şuna.
Dur Enes daha sıkma. Bir de M yedi yüzüm varmış he kardeş.
Alırım M yedi yüzü Beril, bak ben alırım. Adamın var mı?
Arkadaşların yakında mı?
Adamın varsa gelsin seni kurtarsın. Ölsün ya, boşver. Adamı vardır ha Beril, dikkatli ol.
Tek kişi atladı, ben gördüm bunu ya.
Hmm.
Adamın M yedi yüz var, biz alamıyoruz gerisi.
Mal korktu korktu kaçıyor daha fark ettiysen.
Ha, iki kişiyiz ya. Headshot yedi kaçtı gerizekalı.
Hmm. Benden de headshot dedi pompalı.
Uy M dört buldum. Enes ben şey alacağım ki hesap rank kasmayacağım yani.
İyi. Ya Beril Toros'uma bak bir. Bir.
Desen mi çıkardı?
Aynen.
Hadi kar doksan sekiz buldum. Bakayım ha neyi çıkarmışsın bir. He, o kalıcı mı?
Aynen. Bilmiyorum, kalıcı çıktı bana ya. Yok kalıcı değil değil pardon. on günlük mü? Bir haftalık mı ne? Ama güzel.
He. Kar doksan sekiz var gel.
Abuzer abinin Toros'unu gördün mü? Yükseltebilir Toros'u var Abuzer abinin.
I got supplies.
Görmedim sen desen.
Yükseltebilir Toros. Büyülü gece Uaz. Vallahi Abuzer abi çok şanslı ya. Güzel yerden almış.
Biz de alacağız. Geliyor. Senin YouTube adın neydi? Bekle bakacağım Enes şuna. Ghost Cengiz'miş. Beklesene beni.
Arkadaşlar ben bir sesimi açmıyorum çünkü ee, telif melif yeriz, arkadan şarkı sesi geliyor. Dur, o yüzden açmıyorum. Arkadaşlar bu oyunda bir sıkıntı var. İkide bir yani böyle villik villi villik amına koyayım, illa ki şey oluyor ya. Donuyor oyun ya amına koyayım. Bilgisayarı yüzünden. Umurumda değil. Orospu çocuğu. Hmm.
Geldim arkadaşlar.